Zirveden yakalayamazsın. Yani dipten alamayacağın gibi zirveden de satamazsın.
Yok öyle bir dünya.
Bu sadece rastlantısal olur. Yani oradan satarsın. Zirve dediğin yerin üstüne 10 tavan daha gider. Yani piyasa böyle bir yer. Yani zirveyi yakalamaya çalışmak beyhude bir çaba. Şimdi o alışlar karşılandı. Vadeli piyasada da benzer şekilde aynı kurumun çok ciddi manada bir short pozisyon açışı vardı ve düne kadar bu vadeli ile spot arasındaki fark teorik fiyattan, olması gereken fiyattan daha aşağıda şekillenmeye başladı. Hatta gün içinde bazen bu fark 150 puana kadar çıkıyordu. Yani olması gereken fiyatın 150 puan altında vadeli fiyatlanıyor ve ciddi bir baskı var. Dün ilk defa öğleden sonra vadeli piyasa spota göre biraz daha toparlanma emaresi gösterdi ve o fark azaldı. 60-70 puana kadar düştü. Yani teorik fiyattan sapma, yani bizim hesapladığımız fiyata göre. Şimdi bu şunu gösterdi. Yani dün vadeli piyasalarda bir alım iştahı oluştu. Yani o pozisyonları kapatma iştahı oluştu. Seans kapandıktan sonra akşam seansında ek bir satış görmedik. Yani oradaki o tepki hareketi orada da kalıcı oldu. Bu bugüne yönelik pozitif bir işaretti. Bugün bir kez daha endeksi yukarıda başladı. İyi de gidiyordu aslında. Gün içinde yine aynı kurumdan gelen yüklü satışları gördük. Bir anda işte 2,5 milyar TL'ye kadar eksiye geçti. Akşamına döndüğümüzde o da döndü, almaya başladı. Yani dün de aslında benzer hareketleri gün içinde gördük. Yavaş yavaş o pozisyonlar toparlanıyor. Endeks bu 10.400 civarı, 10.383 herhalde tarihi zirvesi gün içinde gördüğü. Kapanış bazlı zirve bugün ama yani tarihi zirveyi geçen hafta görmüştük. O zirveyi geçtiği zaman, yani 10.400 geçildiği zaman ben alımların daha da hız kazanacağı kanaatindeyim. Çünkü yaklaşık 8 gün, 9 gün oldu hatta bugün de sayarsak not artış haberinden sonraki süreçte. Buradan düzeltme gelecek, buradan satalım, buradan satalım. Böyle bir enteresan böyle bir baskı vardı piyasada. Küçük yatırımcı da ufak tefek ama dediğim gibi geneli pozisyonunu korudu. İlave pozisyon yapmak içinse emin olmayı bekledi. Dünkü hareket artı bugünkü gelen alımlar gün sonu bence iştahı arttıran unsur. Yarın da örneğin 10.400 geçilirse burada
Evet.
Ki geçirir.
alıcıların daha da iştahlandığını görürüz ve çok hızlı gideriz. Endekste aslında asıl direnç 10.750. Bu 10.750 geçen senenin sonunda hatırlarsan Kasım'dan sonra bir düzeltme yaşamıştık. O düzeltmenin önce endeks gitti %161.8'inde durdu. Onun üzerinde de %261.8'i var. Orası da tam 10.750'de. Fibonacci'de.
Çalışılmış rakam. Sonunda küsurat söyledim mi?
61.8, 161.8, 261.8 Fibonacci'de çalışmana gerek yok. Hepsi aynı. Ondan sonra oraya kadar gitmesi muhtemeldi. Ben ama şimdi şunu bekliyorum. Eğer endeks bu son düzeltmesini 10.750 civarında yapsaydı, bu 10.400, 10.000 gidiş gelişini 10.750 civarında, ben derdim ki burada düzeltme biraz sertleşebilir. Tam kritik bir yerden dönüyor ve orada zorlanır. Artık Mayıs ayı gelgit ayı olur diye. Ama zorlanmayı 10.400, 10.000 aralığında yaptı. Geldi gitti, geldi gitti. Burada bana kalırsa o satışı karşılayarak bir güç topladı. Şimdi o satışlar alışa geçtiğinde 10.400 geçildiğinde muhtemelen artık 10.750'nin direnç oluşturmadığını göreceğiz. Bence orayı hızlı geçecek bu sefer piyasa ve alım iştahı daha da artacak.
Nereye gidecek peki?
Ben şöyle söyleyeyim, yaz ayları benim için hep söylüyorum. Yani Mayıs'ta ilk başlangıç haftası, gelgit haftası olur, ayı olur demiştim. Bir haftada fikrimi değiştirdim. Şu anda o gelgit haftasından ziyade yeni bir trendin başlangıcı olarak görüyorum şu anki hareketleri.
Hep böyle hızlı mı fikir değiştirirsin?
Gördüğüm zaman değiştiririm yani. Bu piyasa sonuçta piyasa şey değil. Yani erkek adam sözünden dönmez piyasası değil. Piyasada bir şey senin istediğin yönde gitmiyorsa ya da farklı bir hareket varsa, ki ben fikrimi değiştirdiğimde piyasa hani daha gelgit yapıyordu yani.
Tabii.
Diyebilirdim bundan sonra gelgit yapabilir falan diye. Orada risk alıp o şeyi söyledim yani.
Yaptı zaten ya. Geri geri yaptı.
Bakın buradan bir yerden dönecek bu piyasa. Onun emarelerini veriyor diye. Hala %100 döndü demek belki zor ama o dönüş emareleri çok netleşti bu son iki günde. 10.400'ün üzerinde de alımların hızlandığını göreceğiz.
İnmiyor da dediniz yani.
İnmiyor piyasa, inmiyor.
İnmiyor. İnmeye niyeti yok.
Aynen, bu kadar satış karşılanıyorsa bir keramet vardır. Ki bu kurumun geçmiş işlemlerinde baktığımızda bu tarz zamanlarda yoğun satışlar ya da yoğun alışlar piyasa onun istediği yönde gitmezse ya da bir yerden sonra bir günde bir bakıyorsun tam tersine dönüp 10 günde sattığını bir günde alabiliyor.